Aşkım. Ba. Günaydın aşkım. Benim tatlı kuzum. Günaydın benim mis kokulum. Çok tatlısın. Bence öyle, bence, bence. Bence öyle. <laughs> Çok güzel. Bana benim. Bana benim. Tatlı kuzum benim. Güzel bebişim. Ay annesi. Güle güle, iyi dersler.
Bye bye Cesur.
Bay bay. Bay bay.
Hadi hoşçakalın.
Hadi güle güle canım. Hadi güle güle.
Yeni saçlarımla herkese merhabalar. Sanırım saçlarımın en kısa hali böyle oldu. Biliyorsunuz çok saç dökülmem olduğundan bahsetmiştim. Bununla ilgili de çok yorum ve öneri geldi. Çok teşekkür ediyorum. Genelde bebekleri üçüncü aya gelen annelerde çokça görülen bir sorunmuş bu da. Aynısı bende de oldu. Hala da devam ediyor. Çok fazla saçlarım dökülüyordu. Ben de gittim saçlarımı böyle kısacık kestirdim artık baş edemediğim için. Hala dökülüyor ama en azından kısa olması biraz daha rahat oluyor benim için. Ee, bir hafta kadar oldu ama kamerayı açmamıştım, video çekmemiştim bu bir hafta içinde. Kısa saçlarımla ilk videom bu oldu. Şubat tatili bitti, okullar açıldı. Bir haftadır okula gidiyorum. E, gayet güzel gidiyor. Dışarıya çıkmak bana da iyi geliyor. Cesur e, sorunsuz bir şekilde duruyor anneannesiyle çok şükür. Şu anda güzel gidiyor, böyle güzel başladık. Şimdi de Halil yok dışarıda. Annem de bir yürüyüş için dışarıya çıktı. Ben de öğlenleri geliyorum zaten eve. Öğleden sonra gitmiyorum. Bebişi uyuttum. E, kameranın karşısına geçtim. Bir tane kargom var. Onu açacağım. Dün gelmişti. Açmaya fırsatım olmadı. Ardından da şöyle bir kahve yapmak istiyorum. Cesur uyanmazsa eğer. Tatlımız da var. Şöyle bir tatlı ve kahve yapalım. Ama önce kargomuzu açalım. Amazon'dan aldığım her şey böyle sapasağlam gönderiliyor. Çok güzel bir şekilde paketliyorlar. Kendime düzleştirici tarak aldım. <laughs> Saçların dümdüz neden böyle bir şey aldın diyor olabilirsiniz. Ya bilmiyorum, böyle kısa kestirince saçımı sanki gece yattığımda iz oluyormuş ya da topladığımda iz oluyormuş gibi geldi ve çok fazla elektrikleniyor. O yüzden böyle bir şey almak istedim. Ablamda da vardı ama bu bir farklısı. Umarım memnun kalırım. Hemen bir açıp denemek istiyorum. Üzerinde şöyle bir açma kapama düğmesi var. Onu basılı tutuyorum. Daha sonra işte dereceler varmış. yüz altmıştan iki yüz yirmiye kadar. Onu ayarlayabiliyorsunuz artı eksiden. Ben şöyle yüz seksende deneyeceğim. Daha sonra tuşlar kilitleniyormuş. Dişleri de bir farklı. Hemen ısınmaya başladı. Yani şu an saçım çok düz <laughs> olduğu için nasıl etki edecek bilmiyorum ama.
Dalgalı saçlarda daha çok etki gösterecektir ama benimkini de düzeltmek için gayet başarılı bence. Yalnız ben elektriklenme sorunundan nefret ediyorum ama böyle tarakları kullanınca aslında elektriklenme <laughs> daha fazla oluyor. Bir de birazcık kırıyor bence saçı. Ama iade etmeyeceğim çünkü ihtiyacım var böyle bir şeye. Sabahları pratik olması açısından bence güzel. Uyandın mı sen? Uyandın mı güzel kuzum? Uyandın mı annesinin canı? Günaydın. Günaydın bir tanem. Tatlı oğlum benim. Açalım mı perdelerimizi? Gündüzleri bazen rahat uyusun diye bu perdeleri çekiyorum. Ama Halil de kafası mı karışıyor acaba diye <laughs> endişeleniyor. Hani gündüzle geceyi ayırt edemez diye ama o kadar zifiri karanlık olmuyor aslında. Değil mi anneciğim? Gözlerin rahat etsin, rahatça uyu diye kapatıyorum ben. Aldın mı uykunu? Kamerayı gördü, kilitlendi yine ona. Cesur. Tatlım.
Benim tatlım, şekerim tatlım. Tatlı kuşum benim. Uyanmış mı?
Uyandı.
Canım tatlım. Gel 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 gel.
Gördün mü? Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Cesur. Annem beni çok seviyor.
Hoppa. Cesur. Tatlım. Cesur. Evet ya, kameraya nasıl da kilitleniyor. <laughs> Bak pısayı da. <laughs> Aynen.
Kim var burada?
Tatlı oğlum. Tatlı oğlum. <laughs> Göz sende. Cesur. Allah'ım yarabbim gülermiş ya. Tatlı çocuk. Gülermiş. Cesurcuğum.
Yerim seni. Yerim bak seni ben. Çok güzelsin.
Annesinin kaymağı. Bal oğlum, kaymak oğlum, güzel oğlum. Heh, Yumruklarımızı yiyelim mi hemen?
İyiler.
Ver onları bana, ver. <laughs> Ver onları bana. Yumruk.
Okullar açılmadan şöyle bir makine aldım. Ben yokken annem Cesur'a biberonla süt verdiği için böyle kolay olan bir biberon ısıtıcı arıyordum. Yani hızlı ısınan diyeyim. Annem normalde böyle cezvede işte benmari usulü ısıtıyor dolaptan çıkan sütü. Böyle dedim pratik olsun, hani hemen ısıtabileceği bir cihaz bakalım. Sonra bunu buldum. E, Mamaju markasını. Bu arada marka görünüyor ama reklam değil. Ya ben böyle denk geldi bana. Bu üç işlevi bir aradaymış. O yüzden hoşuma gitti. Hem işte e, biberon ısıtma var, süt ısıtma, hızlı ısıtıcı var ve sterilizasyon var. Özellikle işte hem ısıtma hem de sterilizasyon olduğu için bayağı hoşuma gitti. Çünkü bunları biz hani elimizde yıkıyoruz ama sterilize etmek için de ara sıra kaynar suya koyuyorduk, kaynatıyorduk. Böyle güzel olur diye düşündüm. Ee, bir haftadır da kullanıyoruz işte. Annem hızlı ısıtma işleminde sütü ısıtıyor. Bir altı dakika falan sürüyor. Ben yokken ben de şimdi e, sterilizasyon yapacağım. Yaparken de göstermek istedim. Şöyle burada malzemeler var. En çok kullandığımız şeyler işte göğüs pompasının şu başlığı, şu cam biberon var. Süt sağıyorum genelde onun içine. Şunu çok kullanıyorlar ben yokken. Bu en çok kullandıklarımızı şu şekilde baş aşağı gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu arada dibine kadar bir su koyuyoruz sterilize edeceğimiz zaman. Şöyle şunları koyayım. Emzikleri de koyuyorum. Çok kullanmıyor ama ara sıra böyle uykuya dalacağında falan <laughs> veriyorum. Bir iki üç dakika kadar alıyor, sonra atıyor. Hepsini koyup kapağını kapatıyoruz. yüz derecede buhar sistemiyle, sıcak buhar sistemiyle sterilize ediyor. O yüzden kapağı açarken falan çok dikkat ediyoruz. Sıcak oluyor bayağı bir. Böyle bir on iki dakika falan sürüyordu sanırım sterilizasyon. Biz çok memnun kaldık. O yüzden göstermek istedim bu makineyi de. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Soğuk mu?
Hava yok, çok soğuk değil ya.
Değil, bugün çok güzel değil mi?
Ay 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 ay. Kimler uyanmış ya? Kaçıncı uykusundan uyanmış.
Cesur.
<laughs>
Oğlucum benim, oğlucum benim. Oğlucum benim. Oğlucum benim. Şöyle şöyle şöyle. Cesurum benim. Güzel oğlum. Güzel oğlum benim. Gel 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 gel.
Kalkmak istemiyor şu anda. Ay kuzum.
Hmm, çok özlemişim ya ben seni.
Babam geldi oğlum. Babam gelmiş.
Yani neler yapıyormuş?
Aa, uyandı mı?
Neler yapıyormuş?
Oğlum benim uyandı mı?
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Canım, günaydın.
Tipe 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 bak.
<laughs> Tatlı oğlum benim.
Sadece benim saçlarım dökülmüyor. Cesur'unkiler de dökülüyor. <laughs>
Keltoş kafa, keltoş. Keltoş kafa bu.
Biberleri çıkarabilirsin, çıkar istersen.
Tamam, çıkarayım.
Ya bu. Tam üstüne
Alabilirsin yine istediğin kadar. Ne oldu?
Beni ifşa ediyor yine.
Herkes, herkes başka bir şey izliyor ya. Cesur. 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 Ne yapıyorsun sen ya? Ayaklarını mı yıkadın senin? <laughs> Ayaklarını mı temizliyor baban? <laughs> Şekerim misin sen benim?
Oğlum benim daha çok, daha büyük şekerim sizden benim.
Elma şekerim.
Cesur. Bir de bana bak hadi lan. Hadi lan. Hiç bakmıyor vallahi var ya, bakmıyor, şimdi ısıracağım ayaklarımı. Aman aman aman. Çoraplarını giydireyim ya.
Ne yapayım ya bu ayaklar ne ya?
Çoraplarımızı giyelim babam. Çocuklarımız üşümesin.
Cesur. Evet anneciğim. Evet. Evet tatlım.
Oğlum.
Çok enerjikmiş bugün. Birazdan uyuyacakmış. Yorulmuş.
Cesur, yatalım mı anneciğim? Benim yatma vaktim geldi. Üzerimi değişeceğim. Burnuma damla damlatılacak. Daha sonra karnımı doyuracağım ve uyuyacağım. Şimdiden iyi geceler hepinize.
İyi geceler Cesur. Cesur iyi geceler. Hoşça kal.
Cesur uyudu bu sırada. Kurutma makinesi de bitmiş. Şunları hemen katlayalım. Sonra pijamalarımı giyip çayımı alıp dizi izlemeyi düşünüyorum. Bakın şimdi havlulardan çıkan toza. Defalarca da yıkansa şöyle bir toz çıkıyor.
Allah anneciğim. Kurutma makinesi işi çok iyi ya.
Evet.
Harika. Hemen kurumuş.
En son sabah bunlarla yapmıştık. Şimdi yıkadık yine bunlar.
Evet. Süper yani.
<laughs> Bunları takacağım götürüp.
Ha, tamam. Başka türlü olsa ha, bunları asacaksın da kuruyacak da.
Şu da seninki. Zaten balkonsuz evde nereye asacaksın? Çok zor.
Aynen.
Yani soğukta zaten balkon olsa da asamam da.
Evet yok ya, dışarı asmak zaten zor. Assan da kurumaz ki.
Bu arada annemle bir video çekme planımız var. Yani soru cevap videosu. Buradayken işte bebekle ilgili olur, burayla ilgili olur, kendi yaşamımızla ilgili bir tane video çekeceğiz.
Evet. Aynen.
O yüzden bu videonun altına sorularınızı bekliyoruz. Çünkü Instagram'da hiç duyurmamıştım böyle bir şeyi. Bu videoyu izleyenler sorsun, onları yanıtlayalım.
Evet.
Bir ara çekeceğiz bakalım. Bebişten fırsat bulunca.
İnşallah. <laughs> Aynen. Kısmet olursa çekeriz.
Cesur da katılır belki videoya.
Evet. <laughs>
Gidiyorum, şunları kaldırıp pijamalarımı giyiyorum ben.
Hadi.
Giyemiyormuşum.
<laughs> Ben bakayım mı?
Yok yok, bakarım. Dizimizi izledik, çayımızı içtik. Gece on iki oldu vallahi, gözümüzden uyku akıyor ama annem bunu bitirdi. Çok tatlı oldu ya. Bayıldım modeline. Yarın denetelim uyanınca.
Aynen. Giydirelim dedim.
Çok güzel oldu bak. Ben bu yüzler olur mu acaba evde diyordum ama gayet güzel oldu. Eline sağlık.
Evet. Ayıcık kafaları.
Evet. <laughs>
<laughs>
Çok güzel.
Ay, giydirebilirsek bakarız.
Evet. İyi geceler.
Çok güzel oldu ya kız annesi.
Çok tatlı oldu.
Bir bak.
Çok yakıştı. Çok yakıştı Cesur.
Bir bak kız annesi, bir bak. Güzel olmadı mı? Değişik bir şey olmamış mı?
Çok güzel oldu ya.
Süveter işte. Annem.